Manasız günler, anlamsız yıllar, nereye taşıyorsunuz beni? Şaka ile şamata karışık götürüyorsunuz bir yerlere. Bu yerlerin adı yaşlılık, bu yerlerin ruhu karanlık. Sevemedim nedense bir türlü, yaşam tuzağı gibi bir şey. Sevemedim nedense bir türlü, yaşam tuzağı gibi bir şey. Açmıyor içimde leylaklar, kokmuyor burnumda sümbüller. Koşmuyor ayaklarım gelincik tarlasında. Koşmuyor ayaklarım gelincik tarlasında. İçim gençliğimi kaybetmenin yasında. Yüreğim katılaşmış, her şeyi sevemedim. Ellerim tembelleşmiş, isteğime erişemedim. Sevemedim nedense bir türlü bunları. Çözülmüyor yaşlılık sorunları. Çoğu zamanlar yalnızım, karanlıklaşan odamda. Çoğu zaman düşünürüm, düşünceme hiç ortak yok. Herkeste yeni yeni sözler, yeni fikirler. Bende ise kalıplaşmış laflar. Bende ise kalıplaşmış sözler. Aynı tas, aynı hamamda gibi. Azalıyorum terleye terleye.
Tükeniyorum terleye terleye. Açmıyor içimde leylaklar, kokmuyor burnumda sümbüller. Şaka ile şamata karışık götürüyorsunuz yıllar bir yerlere.